OPPO Türkiye serisine Reno beş Lite modeliyle devam ediyor. Made in Turkey imzalı Oppo'nun yeni telefonu Reno beş Lite. Bu videomuzda konuğum, bu telefon hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatıyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Oppo'nu yakın zaman içinde Türkiye üretimine başladı. Artık pek çok e, akıllı telefonunu ülkemizde üretecek olan şirket ilk olarak hatırlarsanız kapıyı Oppo A on beş S ile açmıştı. Daha önce o modelin de incelemesini sizlerle paylaşmıştım. Bu defa ise konuğum Oppo'nun bir diğer Made in Turkey logolu telefonu Reno beş Lite oluyor. E, bu incelememizde e, Oppo Reno beş Lite hakkında bilmeniz gereken her şeyi sizlere anlatacağım. Kafanızda bu telefonla ilgili herhangi bir soru işareti kalmayacak. Öncelikle telefonun arkasına bir bakalım çünkü burada güzel bir ibare yer alıyor. Dikkatli baktığınızda Oppo logosunun hemen yanında sertifikasyon yazılarının arasında ne göreceksiniz? Made in Turkey yazısını e, göreceksiniz. Önümüzdeki dönemde daha pek çok e, telefonda da bu imzayı göreceğiz. Evet, bu güzel detayı da paylaştıktan sonra sizlerle artık incelememize başlayalım. Sözü elbette tasarımla açmak adetten olacak. E, Reno beş Lite tasarımıyla çokça kibar bir e, akıllı telefon olmuş. Fazlasıyla ince bir gövdeden oluşan telefonun arka yüzeyi her ne kadar temelde plastik malzemeye sahip olsa da burada güzel bir işçilik ile cam hissiyatı sağlanmış durumda. Parlak arka yüzeyi köşesinde genişçe bir ne görüyoruz? Kamera alanını görüyoruz. Kenarlara doğru izlenen kavisli hatlar telefonun elde rahat tutulmasını sağlıyor. Gayet elverişli kılıyor. Ee, kenarları yedi nokta sekiz milimetre inceliğinde olan telefonun kenar çerçeveleri ise alüminyum malzemeden oluşuyor. Ee, telefonun ağırlığı da tıpkı kısa bir süre önce inceledim Reno beş modeli gibi yüz yetmiş iki gram seviyesinde gayet hafif. İki telefon arasında bazı noktalarda farklılıklar elbette var. Ee, biri Reno beş, bir diğeri Reno beş Lite. Ne gibi, ne gibi farklar var? Bunlardan bahsedeceğim ama kamera ve işlemci olduğunu söyleyebilirim. Ee, ekran ve batarya da aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi Reno beş Lite'ın üst kenarına baktığımızda burada sadece mikrofon deliğinin yer aldığını görüyoruz. Tüm bağlantılar alt kenarda bir araya toplanmış durumda. Burada üç nokta beş milimetre kulaklık girişi, yine mikrofon, e, yuvası, U S B C portu ve hoparlör mazgalı bulunuyor. Güç butonu telefonun sağ tarafına konumlandırılmış. Ses butonları ise telefonun sol yanında yer alıyor. Yine sim kart çekmecesini burada görebiliyorsunuz. Bu çekmeceyi açtığınızda burada bir microSD kart yuvasının olduğunu da, e, göreceksiniz. E, Reno beş Lite kutu içeriğiyle de oldukça zengin. Çok geniş bir kutu içeriği tutulmuş. Kutusunda silikon kılıfı da var. otuz watt gücünde şarj cihazı da var tabii ki. Kablosu ve kulak içi kulaklıklar da, e, kutudan çıkıyor. Böylece bu telefonu satın aldığınızda ekstra bir, e, aksesuar almanıza gerek kalmıyor.
Reno beş Lite'ın ekranına geldiğimizde dediğim gibi tıpkı Reno beş gibi altı nokta kırk üç inç büyüklüğünde bir ekran karşımıza çıkıyor. Ekran büyüklüğüyle geniş bir görüntü sağlanan telefonun ekran en boy oranı yirmiye dokuz şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani telefonu yan çevirdiğinizde bu şekilde baktığınızda sinemaskop bir görüntü, e, sağlayabiliyorsunuz ki ekran sadece görüş alanı ile değil aynı zamanda sağladığı görüntü kalitesiyle de bunu destekler nitelikte. Çünkü telefonun ekran paneli AMOLED, e, teknolojisine dayanıyor. Piksel yoğunluğu dört yüz dokuz P P I'den, e, bir P P I olan ekranda bin seksene iki bin dört yüz piksel çözünürlüğünde görüntü sağlanabiliyor. Bu sayede Netflix olsun, YouTube olsun güzel bir görüntü deneyimi, e, elde edeceksiniz. Ekranın en beğendiğim yanlarından bir tanesi ise çok parlak olması oldu. sekiz yüz nit parlaklık seviyesine sahip bu telefonun ekranı. Böylece gerçekten parlak güneş ışığı altında çok net bir görüntü sağlayabiliyor. Ee, ekranda Reno beş modeli ile en temel fark ise ne oluyor derseniz doksan hertz tazeleme hızı vardı hatırlarsınız Reno beş modelinde. Bu modelde ise standart altmış hertzlik bir ekran karşımıza çıkıyor. Normaldir bu Lite model, yani arada ufak bir fark var. Şimdi ekranın köşesine baktığımızda burada ne var? Ön kamerayı görüyoruz. Ekrana entegre şekilde karşımıza çıkmış. Ee, bir diğer ekrana entegre olan şey de parmak izi sensörü alt kısma yerleştirilmiş. Gayet hızlı ve akıcı çalışıyor parmak izi sensörü de, onu da söyleyeyim. Ee, eğer bunu kullanmak istemezseniz ise tabii ki ön kamera yoluyla yüz tanıma özelliğini de burada kullanabiliyorsunuz. Reno beş Lite'ın ekranında bizlere Android on bir işletim sistemine dayanan ColorOS on bir nokta bir arayüzü karşılıyor. Kutusundan güncel işletim sistemi ile çıkan telefonun arayüzü gayet akıcı ve hızlı. Hem Android on bir hem de ColorOS gayet güzel bir, e, iş çıkartıyor. Öyle söyleyebilirim. Ekranlar arası geçiş, uygulama arasında sorunsuzca takılmaksızın, e, hareket etme imkanı sağlanmış durumda. Bu anlamda arayüzde herhangi bir gecikme, takılma, donma vesaire falan yok. Telefonda önemli detaylar var. Bunlar neler? Şimdi tek tek bunlardan bahsedeceğim. Telefonda özel bir gizlilik modu yer alıyor. Uygulama kilidi olarak isimlendirilen bu mod sayesinde, e, telefonda yer alan uygulamaları kullan-, e, kullanmak şifreli özel izne tabi tutuluyor. Nasıl gireceksiniz buraya? Ayarlar, gizlilik, uygulama kilidi ekranından, e, bir şifre belirleyeceksiniz. Bu şifreyi belirledikten sonra artık, e, bir liste açılıyor karşınıza. Kilitlenecek olan uygulamaları buradan tek tek seçebiliyorsunuz. Sonrasında ise ana ekrana döndünüz diyelim. Mesela işte atıyorum Chrome'a şifre atadınız. E, Chrome'u buradan açmak istediğinizde size ilk başta o girdiğiniz şifreyi soruyor. Böylece uygulamaları da teker teker veya işte seçtiğiniz bütün uygulamaları da, e, herhangi biri açmaya kalktığında mesela, e, telefon Size yani ya da açmaya çalışan kişiye şifre soracak. Böylece hassas bilgileri, hassas uygulamaları ekstra bir güvenlik katmanına da e, sokmuş oluyorsunuz. Gayet başarılı buldum. Arayüzde ayrıca kullanışlı bulduğum bir diğer uygulama ise oyun alanı kısmı. Zaten diğer Oppo modellerinde de var olan bir özellikti bu. Bu telefonda da var. E, oyun oynayacağınızda bu oyun alanı kısmından performans modu, düşük e, güç ve dengeli mod arasında seçimi yapabiliyorsunuz. Böylece e, piliniz azsa daha uzun pil e, gitmesi için e, düşük güç tüketimi modunu aç, alıyorsunuz veya yüksek performans gerektirecek bir oyun e, açacağınızda yüksek e, yani yarış modunu açıyorsunuz vesaire. Bir diğer nokta da O-Relax isminde bir e, uygulama buraya eklenmiş. Dinleyin. Mesela şu an duyuyorsunuz. Bir uzay yolculuğu otuz dakika boyunca bir müzik. E, yani bu biraz ambiyans, biraz rahatlamanız için arada hani stresli olduğunuz zamanlarda müzik açmak istersin vesaire falan. Güzel e, ambiyanslı müzikler açılmış, şey yapılmış, buraya hazırlanmış. E, öte yandan bunları yine uyku öncesinde de kullanabilirsiniz. Bunlar arasında mesela Zen Temple diye bir şey var. Şu an açayım. Ha, bunu indirmek gerekiyor. Bazılarını indirmeniz lazım market üzerinden. E, şu var mesela. Dinleyelim. Gibi gibi. Burada pek çok seçenek var. Ben gayet beğendim. Bakarsınız zaten kullanacağınız zaman. Şimdi şunu da kapatayım. Böyle bu arada arka planlı çalmaya devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Siz isterseniz sonra ayarlarsınız. Kapattım. Evet. Şimdi peki gelelim şimdi teknik kadroya neler var burada? Oppo Reno beş Lite, e, Lite orta segment bir telefon tabii ki. E, burada yeterli bir işlemci olacak olan MediaTek Helio P doksan beş kullanılmış işlemci olarak. Bu işlemci sekiz çekirdekli yapıda olurken iki adet Cortex A altmış beş çekirdeği Prime iki nokta iki gigahertz frekansında çalışıyor. altı adet Cortex A elli beş çekirdeği ise iki gigahertz frekansında çalışıyor. Özellikle verimlilik odaklı olan bu altı çekirdeğin yüksek frekans değerine ulaşabilmesi önemli. Öte yandan telefonda sekiz gigabayt RAM var ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı da var. MicroSD kart desteğiyle beraber bunu arttırabiliyorsunuz. Az önce de söylemiştim. Sol taraftaki MicroSD kart çekmecesinden. Telefonun sentetik test sonuçlarından bahsedecek olursam burada genel sistem performansını ölçümleyen AnTuTu Benchmark'a baktığımızda iki yüz yedi bin yetmiş üç puan topladığını görüyoruz. E, işlemci performansını değerlendirerek Geekbench'e baktığımızda, işlemci özeline baktığımızda ise üç yüz doksan beş puan tek çekirdek, bin beş yüz altmış sekiz puan çoklu çekirdek sonucunu ürettiğini görüyoruz. Şimdi bu sonuçlarla günlük performans değerlendirmesi noktasında Reno beş Lite için söyleyebileceğimiz gayet olması gereken yerde diyebilirim. Ve günlük kullanımlar için çok rahat karşılayabiliyor. Günlük kullanım ihtiyacını çok rahat karşılayabiliyor. Ayrıca sekiz gigabayt RAM içermesi sayesinde çoklu uygulama kullanımlarında da bunu destekleyebiliyor.
Ee, uygulama ve oyun konu, uygulama ve günlük kullanım noktasında bir sıkıntısı yok. Oyun konusunda nasıl derseniz, oyun konusunda da sınıfına uygun bir performans gösteriyor telefon. Kullanım sürecinde pek çok oyun oynama şansım oldu. Bunlar arasında en çok Call of Duty Mobile oynadım tabii ki. E, popüler oyunlardan bir tanesi ve grafik gücü de yüksek olan oyunlardan bir tanesi. Call of Duty Mobile'da e, telefonun e, bu oyunun altından rahatlıkla kalktığını gördüm. Kasmıyor, takılmıyor, akıcı bir oyun deneyimi sağlıyor. Az önce bahsetmiştim ya oyun alanı kısmı. Şimdi oyunun içindeyken de e, her an ekranı yandan kaydırarak erişebiliyorsunuz oyun alanı kısmına. Buradan yarış modunu açtığınızda iyi bir akış elde edebiliyorsunuz oyun içinde. Veya pil seviyeniz düşük olduğunda ise yine buradan düşük güç moduna hızlı bir şekilde açarak oyun keyfinizi uzatabiliyorsunuz. Peki pek çok şeyden bahsettim. Pil ömrü nasıl, ondan da bahsetmek lazım. Reno beş Lite'ın pili ne kadar gidiyor? Reno beş Lite'ın dört bin üç yüz on miliamper kapasiteli bir bataryası var. Bu batarya zaten günlük kullanımlar için çok rahat. Günlük dengeli kullanımları çok rahat karşılayacak seviyede. Hatta eğer telefonu ılımlı kullanıyorsanız ikinci güne de şarj etmeden, hatta ikinci günde şarj etmeden yarılayabiliyorsunuz. Hatta bitirebilirsiniz bile. Telefonun pil konusunda en beğendiğim yanlarından biri ise süper gece bekleme özelliği oldu. Bu sayede telefonu gece başucunuza bıraktığınız gibi sabahta almanız mümkün. E, Neredeyse e, enerji tüketmiyor. Bekleme modunda çok az güç tüketiyor daha doğrusu. Ee, öte yandan piliniz çok az diyelim. Sadece yüzde beş oranında kaldı diyelim mesela. Ee, bu noktada da süper güç tasarruf modunu açtığınızda bir saatten fazla telefon araması yapabiliyorsunuz yüzde beş şarjda. Ee, bu da zor durumlarda telefonun e, imdada koşan bir özelliği olduğunu e, gösteriyor bize. Yine telefonda tabii ki normal güç tasarruf modu da var. Bunu da normalde işte piliniz biraz düştü diyelim ve o gün de işte çıkartmak da istiyorsunuz. Güç modunu alıyorsunuz. Normal kullanımınızı yapabiliyorsunuz. Kutudan otuz wattlık şarj adaptörü çıktığını söylemiştim. Bu adaptörle kısa bir sürede telefonu zaten tam kapasite şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık bir saat içinde, e, ölçümlediğim bir saat içinde tam kapasite şarj e, olabildiğini gördüm bataryanın. Yine ilk yarım saat içinde de e, neredeyse yüzde ellilik doluluğa uğraş-, ulaşıyor. Yani tam yarı sürede yüzde elli kapasiteli doldurabiliyorsunuz. Bunu da söyledik e, ve artık kameralara gelmek lazım. Arka tarafta genişçe bir kamera bloğu bizlere karşılıyor telefonda. Reno beş modelinden kamera noktasında biraz farklılıklar gösteriyor. Tasarım anlamında da, özellik anlamında da. Kamera olarak tabii ki Reno beşin bir tık altına konumlanıyor. Lite modeli olduğu için bu cihaz. Ancak telefonun, e, telefonda yine dörtlü kamera sistemi benimseniyor ve bu kameralarla fazlasıyla kullanış seçenekler sunuluyor. E, telefonun ekranı içine yerleştirilen ön kamerası otuz iki megapiksel, e, arka kameraları ise sırasıyla kırk sekiz megapiksel, e, ana kamera sekiz megapiksel ultra geniş açılı kamera, iki megapiksel makro kamera ve iki megapiksel derinlik sensörü olarak karşımıza çıkıyor.
Ön kamera ile Full H D video kaydı yapılabilirken arka kamera ile ise dört K video kaydı mümkün. Ee, kamera arayüzünü dolaştığınızda ise yeni seçeneklerin yer aldığını göreceksiniz. Örneğin video çekim aşamasında canlı bokeh özelliğini yukarıdan açtığınızda e, böylece e, arka tarafınız bulanıklaşmış, alan derinliği sağlanmış görüntü sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca sallantısız videolar için Ultra Steady özelliğini devreye e, alabilirsiniz yine buradan. Yine aynı özellikle ön kamera ile çekim yapacağınız zamanlarda da kullanabilmeniz gayet sevindirici olmuş. Telefonda gece modu da yer alıyor. Kamera arayüzünde göreceksiniz. Ayrıca yine e, ön kamera ile çekeceğiniz gece fotoğraflarında da ekrana e, dolgu ışığını kullanarak daha iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Reno beş modelinde de görmüştük bunu. E, bunda da var. Reno beş Lite e, video ve fotoğraf konusunda gerçekten iyi sonuçlar üretiyor. Ürettiği sonuçlar sosyal medya paylaşımları için çok rahat bir şekilde e, iyi kareler yakalayabiliyor diyebilirim. Geniş dinamik aralık ve detaylardaki netlik de dikkat çekici ölçüde olmuş. Yapay zekayı aktif hale getirdiğinizde e, yaptığınız çekimlerden memnun kalacaksınız. Biz çektiğimiz fotoğraflardan çok memnun kaldık bu anlamda. Yapay zekayı çalışıyor ve portre modunun da sınıfı için muazzam seviyede çalıştığını söyleyebilirim. Bu arada telefonda telefon e, sıfır nokta altı x, bir x, iki x ve beş x arasında geçiş yapabiliyorsunuz alt taraftaki barda. Hatta bu arayüzde sekmeler arasında parmağınızı kaydırdığınızda bir tekerlek çıkıyor. Bu zoom tekerleği diyorum ben buna. Buradan da on x'e kadar isterseniz dijital zoom yapabiliyorsunuz. Bu özellik de var kameralar arasında. Ee, daha pek çok seçenek var aslında. Gerçekten biraz keşfetmeniz lazım. Profesyonel mod var. Çift görünümlü video var. Yani hem ön hem arka kamera aynı anda video çekebiliyorsunuz. Makro modu var. Ağır ve hızlandırılmış çekimler var. Çok fazla seçenek var. Gerçekten dolu dolu bir e, kamerasıyla dolu dolu bir telefon olmuş Reno beş Lite. Reno beş de böyleydi. Benzer özellikler bunda da var. Evet, sonuca geldiğimizde geriye pek söylenecek söz kalmadı herhalde. Ee, Reno beş Lite hakkında bilinmesi gereken her şeyden bahsetmeye çalıştım ancak elbette daha fazlası da muhakkak vardır. Bunları da artık siz telefonu e, alırsanız kendiniz keşfedersiniz. Ancak söyleyebileceğim, e, söyleyebilirim ki Reno beş Lite sahibini mutlu edecek bir telefon olmuş günün sonunda. Hem tasarım çizgisi, hem e, performansı, hem kamera yetenekleriyle gayet işlevsel buldum. E, Türkiye'de üretilmiş olması da elbette cabası. E, Oppo'nun önümüzdeki dönemde e, daha pek çok modelini Made in Turkey imzalı ile imzası ile e, raflara yerleştireceğinin de bir kanıtı niteliği taşıyor diyebiliriz. E, Reno beş Lite'ın e, şu an e, bu telefonu satış kanallarında üç bin iki yüz doksan dokuz T L fiyatta bulabileceğinizi de söyleyeyim. E, bunu söyledikten sonra artık burada incelememizi noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Reno beş Lite hakkında sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın. Yanıtlamaya çalışayım. E, videoyu beğenip paylaşır ve daha fazla içerik için abone olursanız ise ne ala diyelim. E, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.